Atamıyorlar. Bu işkenceler karşısında hiç mi gözleriniz dolmuyor? Bir an için onların yerine kendinizi koyun. Tanrı göstermesin, ne kadar üzülürsünüz, kahrolursunuz, değil mi? Kurtuluş Savaşı için milleti uyandıran Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşımızı okuduğu ilk okulan yer olan Nasrullah Meydanı'ndan sizlere sesleniyorum. Doğu Türkistan Türktür, Türk kalacak. Asil Türk milleti. Doğu Türkistan'a sahip çıkalım. Kardeşlerimizin yanında olmadığını, tüm dünya olduğunu tüm dünyaya gösterelim. Sen istedikten sonra yapamayacağın hiçbir şey yoktur. Çünkü senin damarlarındaki asil kan sana yeter. Sosyal medyadan Türkçüyüz, milliyetçiyiz diyen parti başkanlarına da sesleniyorum. Hadi uzakta olanlara diyorum ki gelemediniz. Yahu yanınızdayız da mı diyemiyorsunuz? Demek ki klavye Türkçüsünüz. İş icraata gelince tık yok. Eleştirmek çok kolaydır. Ama eleştirdiğin işin tamamını değil, yarısını, hatta çeyreğini bile yapsanız hakkın vardır eleştirmeye. Bizler Kastamonu'da, başka illerde 30 yılı aşkındır gazetecilik yapıyoruz. Eleştirmek için ders aldık. Ama doğruları da yazmak kaydıyla. Eleştirmeyi hak etmen gerekir. Bizleri burada yalnız bırakmayan tüm dostlara, yine bizleri burada yalnız bırakmayan emniyet mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Biliyoruz ki onlar da hüzünlü günler geçiriyorlar. Bizler Doğu Türkistan'ın yanında olduğumuz gibi siz emniyet mensuplarının da her zaman yanındayız. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.